Oturumu açıyorum. Yoklama yapalım.
Ahmet Ataç, Hasan Ünal, Erdal Şahbaz, Erkan Uçkan, Mehmet Baturay Özkan, Fikriye Güven Zaptiye, Vural Yörük, Erdoğan Aydoğmuş, Atilla Dalgıç, Mete Yılmaz,
Burada. Burada.
Biraz yamuk çekmişsin sadece.
Nazan Erşahin, Metin Gündoğdu, Özdemir Kaymak, Neşet Erkoç,
Biraz yamuk. Ne tarafı yamuk? Solu mu yatırmış mı?
Burada.
Muhammed Yalçın, Kerem Toparlar, Saadet Gökçe Öner, Ceza Zeydan, Güler Ezgi Doğan Turan, Burada, Mehmet Kızılünler, Yusuf Kızıldağ,
Sen bir de el kaldırınca buradan çek.
Burada.
Hacı Çuhadar, Hakan Kavuk, Devran Yıldırım, İzzet Ayhan Bozkurt, Ahmet Sivri, Ali İnci, Muzaffer Altınkaynak, Ali Semih Ünlü, Mustafa Güleryüz, Cihan Erkoç, Mehmet Şimşek, Abdullah Çakmak, Engin Dolapçı, Hasan Kuzu, Hüseyin İlteriş Çelik, Hüseyin Kızılcık, Ahmet Uzunlar.
Burada. Evet, Muzaffer Altınkaynak'la Hasan Kuzu'yu izinli sayarak oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemi okuyorum.
Mart ayı meclis toplantıları 1. Birleşim 1. Oturumuna ait gündem maddeleri. 1. Hoşnudiye Mahallesi Şahin Caddesi No 82 Taksim E, F, G, H, U adreslerinde kayıtlı 312 metrekarelik taşınmazı yerleştirme alanı olarak 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre 10 yıla kadar kiralanması konusunun görüşülmesi.
Esnaf odası.
2. Mollaoğlu Mahallesi 114 ada 438,18 13 pardon metrekarelik bir parselin 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre ilgili maddelerine göre satış konusunun görüşülmesi. 3. Uluözer Mahallesi Aktöre Sokak No 37 adresinde bulunan binanın iş yeri olarak 10 yıla kadar bir süre ile işletilmek üzere 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre kiralanması konusunun görüşülmesi. 4. Keskin Göleti Kuzeybatı yönünde 27 54 48 44 16 403 X koordinatlarında bulunan 344,200 metrekarelik taş ocağı açılması için yapılacak işlemler için başkanlığa yetki verilmesi konusunun görüşülmesi. 5. Fesçakmak Mahallesi 23.345 ada 6 ve 7 parsellerin 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre 10 yıl süreyle sınırlı aynı hak tesisi konusunun görüşülmesi. 6. Destek Hizmetleri Müdürlüğü, Zabıta Müdürlüğü, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü ile Bilgi İşlem Müdürlüğü yönetmeliklerinde değişiklik yapılması konusunun görüşülmesi. 7.
Sayılı Kanunun 75. maddesinin B fıkrasına istinaden merkezi idareye bağlı kurumlara geçici olarak araç ve personel temin edilebilmesi için Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataş'a yetki verilmesi konusunun görüşülmesi. 8. Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün çalışma usul ve esaslarına dair yönetmeliğinin güncellenmesi konusunun görüşülmesi. 9. Sahipsiz ve başıboş sokak köpeklerinin kısırlaştırılmasına yönelik işbirliği protokol taslağının kabulü ve söz konusu protokolün imzalanması için Tepebaşı Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataş'a yetki verilmesi konusunun görüşülmesi. 10. 2025-2028 yılı yerel eşitlik eylem planı konusunun görüşülmesi. 11. Evsel katı atık tarife bedellerinin taksitlendirilmesi ve ödeme sürelerinin belirlenmesi konusunun görüşülmesi. 12. Evsel katı atık tarifesinin güncellenmesi konusunun görüşülmesi. 13. Esentepe ve Sütlüce mahallelerinde hazırlanan Etap 9 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planı konusunun görüşülmesi. 14. Batıkent Mahallesi 19.136 ve 19.142 adalarda 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğine yapılan itirazın reddine ilişkin meclis kararının iptali konusunun görüşülmesi. 15. 5393 sayılı kanunun 68. maddesinin D ve E fıkraları gereği borçlanma için başkanlığa yetki verilmesi konusunun görüşülmesi. 16. 5393 sayılı kanunun 68. maddesinin E fıkrası ve aynı kanunun 12. maddesinin 5. fıkrası gereği borçlanma için başkanlığa yetki verilmesi konusunun görüşülmesi. 17. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü yönetmeliğinin güncellenmesi konusunun görüşülmesi.
Evet, gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilecek.
Başkanım bir önergemiz var.
Evet. Gündem dışı mı?
Hayır, önerge vereceğim gündem dışında.
Tamam.
Başkanım, gündemin 3. maddesinin geri çekilmesini öneriyorum. Gündemden geri çekilmiş 3. maddesinin gündemden geri çekilmesini öneriyorum.
Evet.
Bunun dışında gündemin 1, 2, 5, 11, 12, 15, 16. Maddeleri Plan ve Bütçe Komisyonu'na, 6, 8 ve 17. Maddelerinin Hukuk Komisyonu ve Yönetmelik Ortak Komisyonu'na, 9. maddesinin Hukuk Komisyonu'na, 13 ve 14. maddelerin İmar Komisyonu'na, 10. maddesinin Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'na gönderilmesini, 4 ve 7. maddelerinde meclisimizde görüşülmesini öneriyorum.
Şimdi burada görüşülmesi gereken hangisi?
4 ve 7.
4 ve 7.
7.
4 virgül yeşil alan. Direkt mi oylayacağız?
Evet.
Neden?
Efendim?
Neden?
Neden derken yetki vereceğiz zaten işlemleri yürütmek üzere. Onun gideceği bir komisyon var.
Ama şimdi içeriğini bu dördüncü maddeden bahsediyorum. İçeriğini biz üst yazılarda da çok net anlamış değiliz.
Belediye
Yani buranın şimdi taş ocağının işletilmesi konusu tamam eyvallah kabul ama neye vasıfla işletilecek? Amacı ne? Hedefi ne? Bu konuda efendim?
Hangi komisyon önerecek? Hangi komisyon önerecek?
Ya hangi ilgili komisyon nereyse oraya şey yapalım. Şimdi siz dördü şu anda dediniz ya üçüncü.
Bir dakika tartışmayın lütfen. Erdoğan Bey, hayır, Erdoğan Bey bir bilgi versin, ondan sonra tartışalım.
Başkanım tartışmak değil. Hangi konu?
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Keskin gölet çevresinde 344.200 metrekarelik taş ocağı ile ilgili konu. Burası maden kanununa tabi. Maden kanunu hükümleri gereği burada gerekli ruhsat işlemleri alınmış. Ancak burada biliyorsunuz orası mera arazisi. Mera vasfının kaldırılması gerekir. Bunun için mera komisyonuna gidecek. Ot bedeli yatırılarak mera vasfından çıkar. Bu tür iş ve işlemlerin yürütülmesi için başkanlığa yetki verilmesi konusu.
Başkanım şimdi siz bunu şu anda söylediğiniz kadarını biz duyuyoruz. Şimdi Atilay Bey direkt oylanması. Şimdi oylama derken
Hayır, daha okumadı ki
Hayır,
içeriğini bilmedik biz.
maddeyi.
izah edelim yani bu işlem süreci
İzah eyvallah.
Daha Milli Emlak'tan talep edilecek.
daha talep edilmiş iş ve işlem.
Verecek mi, vermeyecek mi?
Evet, evet.
Şimdi duyuyoruz ama Vural Bey.
Yani izah etmek açısından söyledim yani.
Sayın Başkanım, buranın ÇED'i alınmadan sadece Mera Komisyonu'ndan bu iş halloluyor mu?
Evet.
Çek var zaten.
Zaten ruhsatı alınmış. Burası maden kanunu hükümleri gereği ruhsatı alınmış.
Tamam, ruhsatı alınmış. Tamam, eyvallah. ÇED raporu var.
Var.
İşlemler, tabii işlemler yürütülecek.
Milli Emlak'la görüşülmeli.
Evet. Ot bedeli yatırılacak,
Gelirse
Yani biz yürütüleri tamamlayalım, ondan sonra tekrar meclise getirelim.
verecek mi, vermeyecek mi onları. Zaten.
Tamam başkanım bu şekilde açıkladıktan sonra.
Evet.
Başkanım, arkadaşlar biraz detaylı bilgi vermek istiyorum bu konuyla ilgili. Belediyemizin fen işleri olarak biz özellikle bölgemizde kullanılacak taş ve yapı malzemelerinin kendimizin mevsiminde üretilmesine karar verdik. Bu nedenden dolayı bakanlığımıza başvuruda bulunduk. Üç alanla ilgili başvuruda bulunduk. Öncelikle Keskin Gölet'le ilgili bu belirtilen alanda ruhsatımızı aldık. Amacımız özellikle bu malzemeleri ve taşları belediyemiz tarafından üretilmesi.
ve değerlendirmesi. Dolayısıyla demin arkadaşlarımın belirttiği gibi bu konuyla ilgili çalışmalar, ruhsata ilişkin, ruhsat sonrasına ilişkin çalışmalar devam ediyor. ÇED raporu dahil ve mera alanları dahil. Bunları da hızlandırmak ve yerinde yapmak için başkandan yetki istiyoruz. Durum budur. Teşekkür ederim.
7 zaten kamu kurumlarına verilen araçlarla ilgili. Hani kaymakamlığa veya diğer kamu kurumları araç talep ediyorlar.
Başkanım çok özür dileyerek biz bu hangi kamu ve kurumlara belediye olarak biz önceki yıl dönemlerde de aynı işlemi yapıyorduk da ben merak ettiğim için soruyorum.
Evet.
Bunu biz harici olarak hangi kurumlara verdiğimizi öğrenebilir miyiz? Yani şu an için belki olmayabilir ama.
İsmail Bey'de vardı galiba. İsmail.
Bu konu soru gelsin.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis, ben şöyle kurumları sayayım. 112 acil serviste bir kişi, Eskişehir Valiliğinde bir kişi, İl Milli Eğitim'de bir kişi, İlçe Nüfus Müdürlüğü'nde iki kişi, İlçe Tarım'da bir kişi, İlçe Seçim Kurulu'nda bir kişi, Tepebaşı Kaymakamlığı'nda 6 kişi, Tepebaşı
6 araç mı başkanım?
Yok, kişi.
Nasıl? Kişi, evet.
Çalışan.
Tamam, anladım.
Oraya görevlendirmeye giden kişi adetlerini söylüyorum.
Anladım.
Tepebaşı Tapu'da da 2 kişi var. Ayrıca bu hem personeli hem de aracı kapsadığı için başkanım, araç Tepebaşı
Hangilerinde araç olduğunu merak ettim.
Evet, onu istiyorum.
Kaymakamlığı'nda da 2 tane aracımız var.
Başka yok.
Başka yok.
Sadece kaymakamlık 2 araç değil mi başkanım?
Evet.
Evet.
Tamam.
Ama 15 tane de personel.
Personel desteği veriyoruz.
Evet.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim.
Başkanım 3. madde.
Bu iki maddeyi oylayalım değil mi?
Tamam başkanım.
Başkanım 3. maddeyi 3.
Efendim?
maddeyi geri çekiyoruz. Onu tek oylayalım.
Evet.
Diğerlerini ilgili komisyonlara sevk edelim. İki maddeyi de
Evet.
Başkanım çok özür dilerim.
görüşelim.
Yani tamam belki usul olarak gündem başlamadan maddeyi çekmek ya da ilave etmek sizin elinizde ama bunun geri çekilmesi gerekçesi nedir? Geçenki toplantımızda da bir önceki toplantıda da gündem maddesinde vardı. Son dakika geri çekildi yine. Niye ikidir gelip gelip geri çekiliyor?
Yani bir takım aksaklıklar var. Onu düzeltmek adına
Anladım.
kabaca öyle geçecekse öyle geçecek.
Tamam. Başkanım. Tamam.
Efendim?
Başkan şimdi Erdal Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Burada biz maddeleri okuyoruz. Çoğu şeyin ne demek olduğunu üst yazılarında da görmüyoruz. Eğer böyle açıklayıcı bilgiler verilirse hani bizim kafamızda da soru işareti kalmaz. Mesela biz bu taş ocağı Keskin Göleti'ne ne kadar yakındı, işte bunu belediye mi işletecek, kendine mi başkasına mı verecek derken açıklama geldi. Yani biz tartışmalardan önce bir maddeler hakkında açıklama yapılırsa, çünkü üst yazılarda çok az böyle yazılar geliyor. Mesela birinci madde benim bildiğim şu aşağıdaki dükkanlar.
Yani zaten kiracısı var onların.
Süresi doldu.
Nereye?
O komisyonda görüşülecek zaten.
Süresi doldu için tekrar ihaleye çıkarıldı.
Ya işte mesela süresi dolduğu için ihaleye çıkacağız deseniz biz de deriz ki Allah Allah, kiracısı olan yeri niye bir daha
Hayır, hayır, onlar ama onlar zaten komisyona gidiyor.
Evet,
Komisyona gelecek zaten.
Komisyondaki arkadaşları da geçen toplantıda da belirttik ya başkan, bazı şeyleri anlamakta zorluk çekiyoruz. Ben değil yani bütün herkes çekiyor. Komisyondaki arkadaşlar da mesela Fikriye Hanım anlatıyor, anlıyoruz. Erdal Bey anlattı, anlıyoruz. Biraz daha açıklayıcı olursa arkadaşlar seviniriz, onu anlatmak.
Hayır yani siz lütfen sorun.
Soruyoruz zaten.
Hayır, sorun da biz de anlatalım yani. Onda bir beis yok. Burada her şeyi şeffaf net yapmaya gayret ediyoruz. Ama dediğim gibi bir aklınızda genelde bir şey kalıyorsa sorun arkadaşlar.
Soruyoruz, anlamaya çalışıyoruz zaten.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. O zaman
Üçüncü maddenin çıkarılmasını.
üçüncü maddenin çıkarılmasını oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. 4 ve 7. maddeleri oyluyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Diğer maddeleri de Atilay Bey'in saydığı maddeleri de gündemdeki geldiği gibi komisyonlara sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. Gündem dışı şey var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis, Tepebaşı Belediyesi geçen ayki billboardlarla ilgili bir şeyimiz vardı. Fikriye Hanım bu ayki soru önergesi olarak talep edilmişti. Ocak ayı meclis toplantısında reklam ünitelerinin ihalesinin iptal edildiğini açıklamıştınız. İhalenin iptal süresince reklam ünitelerinin yerlerinden söküldüğü iddia ediliyor. Bunları belediye mi söktü yoksa alt yüklenici mi söktü? Bu soruların net cevabını öğrenmek için soruyoruz. İhalenin iptal edildiği tarihten itibaren Tepebaşı Belediyesi'ne ait reklam ünitelerini ilgili firmalardan teslim aldınız mı? Teslim aldınız ise 7 yıl önce teslim ettiğiniz reklam üniteleri tam ve sağlam mı? Kaç adet teslim ettiniz? Kaç adet geri teslim aldınız? 2. Eğer ki ilgili firmaya reklam ünitelerini teslim edilmesi için tebligat yapılmasına rağmen firma Tepebaşı Belediyesi'ne ait taşınırları iade etmemiş ve faaliyetine devam ediyorsa firma hakkında yasal işlem başlattınız mı? Firmaya eşi misil uyguladınız mı? 3. 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre kiralama ihalesi için hazırlanacak ihale şartnamesinin ihaleye herkesin katılımını sağlayacak şekilde şeffaf ve rekabete dayalı olacağını umuyoruz. Hiçbir firma özelinde özel Koyup koyulmayacağını konusunda da eminiz. Sonuçta Tepebaşı Belediyesi'nin en fazla gelir getirecek bir ihalesi konumundadır. 4. Tepebaşı bölgesinde kaç tane billboard ve CRP bulunmaktadır? Ve bu bölge olarak yerleri nerelerdir? Tarafımıza yazılı olarak cevap verilmesini rica ederiz.
Alayım ben. Bir dahaki meclise hazırlarız.
Tabii ki başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım sorulanmak istiyorum.
Sayın Başkan, değerli meclis, öncelikle hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat içerisinde bayrama eriştirsin diliyorum. Sayın Başkanım, belediyemizin kaçak yapılarla ilgili konut, iş yeri, otel bunları denetlerken, asli görevini yaparken başka kurumları suçlaması, zan altında bırakması, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü gibi, yani bu ne anlam ifade ediyor Sayın Başkanım? Biz bu konuda çelişki yaşıyoruz. Vatandaşlara madem öyle Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nden geldilerse var mı elinizde belge dediğimizde bize belge sunamıyorlar Sayın Başkanım. Yani bunun konusu nedir Sayın Başkanım? Bizim yaptığımız denetlemenin Sayın Başkanım, belediyenin belediye tarafından değil, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından yapıldığı söyleniyor ama yok Sayın Başkanım, yok başkanım, olmadığı için zaten son günlerde Sayın Başkanım çok had safhada bu şikayetler kulağımıza gelmeye başladı.
Bunların yazıları vardır. Vardır, vardır. Olmaz olur mu? Hayır, hayır. Tarım Müdürlüğü'nden de gelen yazılar var. Bak, Tarım Müdürlüğü'nden de gelen yazılar var. Çevre Şehircilik'ten de var, valilikten de var.
Sayın Başkanım, şahıslar konusunda yapılan şikayetleri dile getirmeye çalışıyoruz Sayın Başkanım.
Aynı şey, aynı şey. Mesela yeni valilikten bir yazı geldi. Bu yeşil alanları işgal edenler işte varsa bir takım yaptıkları iş, onların yıkılması ve bunların sonlandırılması.
Eyvallah.
Bunlar özel kişiler, kamu kurumları değil. Yani bunların belgeleri hepsi vardır, yazıları hepsi vardır.
Sayın Başkanım, buradaki mevzu Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün zan altında bırakılması.
Bak ne diyorum?
Böyle bir belge istenildiğinde
Bak ne diyorum? Tarım Bakanlığı, Çevre Şehircilik, Valilik, bunlardan yazılar geliyor. Bunu biliyorum ben.
Sayın Başkanım, mevzu öyle değil.
Evet.
Fikriye Hanım anladı, cevabını verecektir Sayın Başkanım.
Ben anlayamadım, kusura bakma.
Sayın Başkanım,
Olur mu, bir dahakine anlarım.
Anladı başkanım.
söylediklerinize ilaveten unutulmaması adına söylüyorum başkanım. Bu son otel yangınından sonra bütün kurumlar teyakkuza geçti adeta. Valilik, çevre şehircilik, belediyeyi de içine dahil ederek, Büyükşehir Belediyesi'ni de dahil ederek tüm Bu tür toplu kamuya açık yerlerin tamamının ruhsat verilen tüm yerlerin incelenmesi için bize gelen yazılar oldu. Onun için de hummalı bir şekilde ruhsat verilen her yer önceki sırasına göre inceleniyor. Yani orada biz bu incelemeyi sadece yapısal alanda bakıyoruz. Atıyorum itfaiye için büyükşehir ayrıca bakacak. Bu tür paylaşımlar var. Yani hiçbir şeyde başkalarının üstüne atarak bir inceleme yapılması mümkün değil.
Bizim son zamanda kulağımıza gelen konular bu yönde Sayın Başkanım.
Başka şeyler söylüyorsunuz, siyaset yapıyorsunuz diyorsunuz.
Söyleyin başkanım, içinizde kalmasın.
Ha?
Söyleyin, içinizde kalmasın başkanım.
Ya işte 76 kişi yandı, ailecek yandılar. Çocuklar analarının kucağında yandılar. Hala bilirkişi raporu çıkmadı.
Başkanım orada kimin kusuru varsa cezasını çeksin.
Yani, yani,
Bakanlıksa bakanlık, belediye ise belediye. Yani il özel idaresi ise il özel
yani, yani.
Bu konuda zaten siyaset olmaz başkanım.
idaresi. Kimse çeksin zaten bizim.
Hayır, hayır. Hayır. Yani bunlar dile getirilmiyor da burada bir takım şeyleri rahatlıkla dile getiriyorsunuz. Arkadaş, ben bu olayın olduğu ertesi gün arkadaşlara direktif verdim. Bütün otelleri gezildi. Ne tutanak varsa onları tutuldu. Şimdi vilayetten falan yeni yazılar geliyor. Zaten bunu yapıyoruz.
Bu iş kaçak yapılarıyla alakalı iş.
Efendim kaçağı var. Adam yangın merdivenine oda yapmış. Bu var. Bir sürü bir takım şeyler var. Yani bunları biz isteyerek <laughs> yaptırmadık ki. Adam yapmış. Otel denetlemeleri sonra, otel denetlemeleri bizde değil sonra.
İsyan olmuş. İsyandan sonra yapmış.
Başkanım, Yunanistan'da bir tren kazasından insanlar öldü, bakan istifa etti.
Evet, evet, evet.
Yani o sorumluluğu cezasını çeksin diyor da şimdi bakan
Burada ben yaptım.
78 kişi öldü, bakan umurunda değil.
Ya ben
Yani
Ya Atillay Bey, bunun bakanla belediye
tabii.
Atilay Bey, Sayın Başkan siyaset yapmayalım diyor.
başkanıyla alakası yok. Yani niye böyle hamaset yapıyorsunuz sürekli yani?
Ölüm üzerinden siz siyaset yapıyorsunuz. Olmuyor yalnız.
Ama hamaset yapıyorsunuz. O zaman önce belediye başkanı istifa etsin.
Yani
Bunun bir gerçekliği, bir şeyi var mı? O zaman önce o şey yapsın. Yani niye böyle yapıyorsunuz? Yani niye sürekli niye bunu kaşıyorsunuz yani?
Belediye başkanı sorumluluğuna girmiyor. Hayır, sorumluluğuna girmiyor. Bunu kabul ediyorlar zaten.
hayır Orhan Bey, başkan siyaset yapmayalım
Bakın burada deniliyor ki
Evet, doğru söylüyor.
diyor. Atilay Bey kaşıyor yani.
yani kimin cezası varsa, kimin ihmali varsa o çeksin cezasını.
Arkadaşlar karşılıklı konuşmasınlar.
Yok işte Yunanistan'da tren kazası falan. Ya bunlar yani hoş şeyler değil başkanım yani. İnsan sinirlendiriyor.
Tabii ki hoş değil. Ya Türkiye'deki ölenler de hoş değil.
Eyvallah.
Ya başkanım biz bunun aksine bir şey söylemiyoruz ki. Kim suçluysa cezasını çeksin deniliyor. Orada diyor ki işte yok bakan istifa etti, milletvekili istifa etti.
çekmiyor, istifa etmiyor adam, ne yapalım?
Yani bunlar hoş değil yani.
Bu hamaset yani. Bu şekilde siyaset bir noktaya varmaz, onu anlatmaya çalışıyorum.
Sayın Meclis üyem, izin almadan konuşmayın lütfen.
Peki.
Evet hocam.
Başkanım, bu konuyu zannediyorum gereksiz tartışıyoruz. Şöyle, şu anda hepimizin elinde internette ve
Başkanım bugün sesle ilgili bir sıkıntı var herhalde. Ses hiç gelmiyor.
hepimizin elinde günlük haritalar var.
Ses açık mı?
Gelmiyor başkanım.
Hocam yaklaşmanız gerekiyor.
Ben biraz daha yani şunu söylüyorum, biz internet üzerinden, bugün tarımda da olsun, çevre şehircilikte olsun, kimde olursa olsun, zaten gündelik veriler geliyor. Nerede kaçak yapıldı, nerede yapılmadı, hangi tarihte yapıldı, ona kadar zaten çevre şehircilikten, CİMER'den bir yığın şey geliyor, liste geliyor. Yani bu bizim elemanların gidip yerinde tespit ettiği bir olay değil. Tespit artık şey üzerinden, internet üzerinden yapılıyor. Onun için yani burada suçlu aramaya gerek yok. Sen yaptın, ben yaptım diye. Çünkü neden? Bunu tarım açtığı zaman bana diyor şuralar, şuralar, şuralarda diyor. Yapıları ne yaptınız? Gidin işlem yapın. Yani bana liste geliyor. Ben ne yapacağım? Ya onun için bunu boşuna tartışmayalım. Eskisi gibi değil iş. Artık gündelik biliyoruz nerede kaçak var, nerede bir şey fazlalığı. Nerede fazlalığı dahi var, onu bile metrekare olarak artık biliyoruz. Onun için şey yapmayalım. Yani birbirimize karşı oradan buradan veya kamu kurumunun bir tanesini suçluyormuş gibi duruma düşmeyelim. Çünkü o herkes görevini yapıyor. Teşekkür ederim.
Hocam Ankara yolunda Ankara'ya girerken bir sağda bir böyle kotlu bir arazi var. Adam labirent gibi kara ve mezlerle bölmüşler. Anladın mı? Parselleri bölmüş. Aşağıda da iki tane kulübe koymuş. Yani buralara alın, bu kulübelerde oynayın. Burada devletin Ankara'sında kaç kişi girip çıkıyor her gün Ankara'ya? Niye bu engellenmiyor? Niye burası yok edilmiyor? Bunu ben çeşitli yerlerde konuştum, hiç kişiye bunun cevabını vermedim.
Yani şu anda konteynerlere kadar görebiliyoruz.
Sizler de görmüşsünüzdür.
Herkes görüyor.
Evet. Yani utanç verici bir şey yani. Evet. Başka konuşacağımız bir şey var mı? Efendim.
Gündem dışı ben bir kısa söz alayım.
Tabii buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis, bugün 3 Mart anmadan geçemeyeceğimiz bir gün. Çünkü 3 Mart 1924'te kabul edilen 3 devrim yasası ile Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş, demokratik ve laik bir devlet olması kabul edildi. Eğitim ve hukuk birliği sağlanırken hilafet kaldırıldı. Çünkü laik, bağımsız bir devlette eğitimin ve hukukun parçalı olması mümkün olmadığı gibi hilafet kurumunun olması da düşünülemezdi. Bugün herkesin serbest seçimle yönetime gelme ve katılma hakkı varsa o günün yasalarına borçludur.
Bugün herkes inanç ve vicdan özgürlüğüne sahipse o günün yasalarına borçludur. Devrim yasaları kabul edildiğinden bu yana bu milletin iyiliğine, bu milletin gelişmesine hizmet etmiş bir Türk ulusunun oluşmasını sağlamıştır. 3 Mart'ta ve devamında çıkarılan tüm devrim yasalarını tekrar tekrar anmalı ve idrak etmeliyiz ki Türk ulusunu parçalama çabalarına, anayasadaki vatandaşlık tanımını değiştirme tuzaklarına karşı durabilelim. Teşekkür ederim.
Evet. Başka? İkinci meclisimiz Perşembe günü saat 16, değil mi? Oylamanızı kabul edenler hep yani oy birliğiyle kabul edilmiştir. İyi akşamlar.